22 Ekim 2016 ve burası Sultanhisar'dayız. Atça mahallesindeyiz, bölgesindeyiz ve rekor gelişim müşterimiz Sayın Ahmet Develi Beyefendi.
Evet. Ahmet Develi.
Ahmet abi, şu an burası kaç dakikalık bir çilek serası, çilek bahçesindeyiz?
2700 civarında.
7 civarında. Bunu ne zaman ektiniz?
Bunu Eylül'ün 18'inde.
Yani bir ay oldu, geçti şu anda.
Ha, bir ay işte 30-32 günlük filan.
Tabii ekim için biraz geç kaldınız ama daha önce neden tekrar ektiniz burayı?
Vallahi ürününüzü tavsiye ettiler.
Evet.
Toprağı gevşediyor dediler, kabartıyor dediler.
Evet. Peki gevşetiyor mu?
Gevşediyor.
Gevşetiyor. Onu gördük hali. Peki daha önce ektiğimizin kaçı gitti yani? Hani tekrar ektiniz kurudu haliyle. Daha önce kullanmadan önce, rekor gelişim kullanmadan önce.
Rekor gelişimi kullanmadan önce en az yarı %50'si kurudu yani.
%50'si kuruduğu için bozdunuz ve tekrar ektiniz haliyle, diktiniz haliyle.
Bozdu. Evet.
Şu an durumumuz nedir? Yani şöyle bir çekelim bahçeyi. Herhangi bir fide kaybımız var mı şu an itibariyle yani?
Şu andaki durumumuz 600'lü bir gibi. 5-600'lü.
600'de 1 gibi bir noktadasınız haliyle.
Evet.
Saçaklanma nasıl? Burada şu an bir tane söktük az önce. Sağ olsun yengem söktü.
Evet.
Saçaklanma nasıl?
Saçaklama güzel şu anda.
Yani toprak gevşek olmadığı zaman bu saçaklanmayı yakalama şansınız yok haliyle.
Tabii tabii.
Daha bir aylık süreç. Tabii bu arada da havalar birazcık yeni yeni serinleşti. Yani son bir aydır biraz serin haliyle.
Evet.
Daha da büyümesi lazımdı ama gezelim isterseniz. Sağlıklarına bakalım şöyle.
Gezelim abi.
Evet.
Gezelim.
Su emişi nasıl bu arada? Su emişi.
Su emişi çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Daha önce bu şekilde emiyor muydu suyu?
Emmiyordu.
Emmiyordu. Ha, demek ki su emişi güzel.
Yani yarı yarı yarıya bir fazlalık var yani. Rahat, rahat.
Rahat emiyor yani. Çok güzel.
Tabii tabii.
Çok güzel. İşte çürümeyi sağlayan şey bu. Yani emilmeyen su Ahmet Bey kök çürümesi yapıyor. Yani bugün köklerin şu boğaz bölgesinde emilmediği için orayı çürütüyor haliyle.
Evet.
Dolayısıyla çürüttüğü için de birçoğu kök boğaz çürüklüğünden dolayı gidiyor.
Kök boğazı.
Kök boğaz çürüklüğü su emişi sorun olan topraklarda vazgeçilmez bir hastalıktır haliyle. Bugün Türkiye'de toprağı en iyi gevşeten ürün rekor gelişimdir. Türkiye'deki bütün her türlü bitkilerde, yani karpuzundan, mısırından, pamuğundan, yani erken kurumalar, yani erken olgunlaşmadan önce kuruma dahil olmak üzere ya da herhangi bir fidan aşamasında dahil olmak üzere kurumalar için konuşuyorum. Yani bugün gerek kök boğazı çürüklüğü, gerekse kökün daha aşağı inememesi dolayısıyla az önce gördük. Kök ne kadar aşağı inmiş?
Evet. Hiç yoksa 10 santim gibi.
Peki daha önce bu kadar indirebiliyor musunuz kökü aşağıya?
Ya toprak sert olduğundan indiremiyorduk.
İnmiyordu yani. Ne kadar kalıyordu?
İnmiyor.
Orada kıl dönmesi gibi kalıyordu öyle yani.
Evet.
Ta aşağı kadar aldık geldik haliyle.
Yarı yarıya bir fark var yani.
Dolayısıyla kökü aşağı indirdiğimizde zaten suyu da az ister. Niye?
Evet.
Daha aşağıdaki suyu aldığı için toprağın gevşemesi burada rahatlıkla gerek saçaklanmayı gerek kökün daha aşağı inmesini sağlıyor ve daha az su istemeyi sağlıyor. Çünkü daha aşağıda su var çünkü yani. Bu da zaten bir taraftan bitkiyi güçlendirdiği için hem çürümesini engelliyor.
Tabii tabii.
Bir taraftan da sık sulamadığınız için aynı zamanda oradan da engelliyor. Karşılıklı olarak bitki olması gereken noktaya geliyor. Zaten toprak çözülmüş hale biliyorsunuz. İyice gevşiyor.
Tabii.
Ahmet abi parmağını batırır mısın abi toprağa?
Tabii toprağı suladınız bu arada. Onu da belirtelim hali ama.
Suladım tabii, suladım.
Batır abi.
Var mı sıkıntı?
Yok abi, sıkıntı yok.
Elinize yapışıyor mu bu arada?
Yapışmıyor.
Peki yapışır mıydı?
Yapışırdı, o kadar aşağı inmezdi yani.
Evet. Yani yeni sulasanız da yapışırdı.
O kadar rahat.
Elinize yapışırdı haliyle. Çünkü kilini çözdüğünüz zaman toprağın zaten o yapışma olayını ortadan kaldırıyorsunuz haliyle. Durum böyle. Orayı dolduralım geri tekrar. Çok güzel. Geçelim. Cinsi nedir bunların efendim?
Cinsi Robingen. Beyefendi.
Robingen.
Evet.
Bölgeniz özellikle Sultanhisar bölgesi her türlü çilek için merkez yerlerden bir tanesi. Türkiye'nin çilek üretim merkezlerinden bir tanesi haliyle.
Elverişli bir yer yani.
Şimdi burada ne yapmayı düşünüyorsunuz? Nasıl olacak? Buranın gidişatı bir anlatır mısınız bana? Bilgi verir misiniz yani? Tamam, ektik, diktik. Daha sonra ne yapacaksınız? Kapatacaksınız tabii bunları. Sera haline gelecek burası.
Tabii tabii kapatacağız.
Doğrudur. Ne zaman kapatacaksınız?
Kapatacağız. Yani bu aralığın başlarında olabilir, ortalarında da olabilir.
Olabilir. Kapatacaksınız. Sera haline getireceksiniz.
O arada kapatacağım yani. En geç Ocak başı gibi kapatırım yani.
Ondan sonra ta ki Temmuz'a kadar kapalı kalacak neredeyse yani.
Tabii tabii.
O şekilde kapalı kalacak.
Ürünün bittiği zamana kadar.
Evet.
Toplama işi bittiği zamana kadar.
Genelde her yıl topluyor musunuz? Bozuyor musunuz tekrar yoksa 2 yılda bir mi yapıyorsunuz bu bölgede?
Genelde bu bölgede insanların ekonomik durumu biraz şey olduğu için bazı insanların bozmamaya çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Fidan kuvvetli olursa, kuruma yapmazsa.
Evet. Peki fidan dediniz, fide dediniz. Fidelerimiz nereden buldunuz, nereden temin ediyorsunuz?
Kendim yetiştiriyorum.
Kendi yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Peki yetiştirirken rekor gelişim kullandınız mı?
Kendim özel kullanmadım.
Peki kullananlar duydunuz mu nasıl olduğunu, çilek fidesiyle alakalı konuda bilgi aldınız mı?
Onu almadım. Sadece bu arkadaştan aldım.
Sadece kuruduğu için hemen başvurdunuz, geldiniz.
Ama
Yeni dikim.
evet, şu anda gelişimine baktım, memnunum yani şu anda.
Evet. Peki çilek fidesi yetiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Bir fark var yani. Tabii düşünüyorum.
Görüyoruz toprak ne hale gelmiş.
Yani bu çileği dikebilmem için fidesini yetiştirmem gerekiyor.
Fideyi de aynı şekilde yetiştirdiğiniz zaman zaten.
Tabii. Yoksa yekin bir maliyeti var fidenin.
Tabii. Çünkü asıl bir bitkiye bakın. Fide yetiştirirken de eğer sorun yaşarsanız zaten peki orada fireniz var mıydı fide yetiştirirken? Yani diyelim faraza.
Vardı tabii.
Orada da vardı. Bak sıfır fire. Şu an işte anlamaya çalıştığım şey bu yani.
Evet.
Dolayısıyla gerek fide yetiştirirken gerekse çünkü
Ve gelişimi de güzel gelişmedi yani.
kaç tane diktiniz dekara burada?
Dekara ortalama 6000 civarında fidan diktim buraya.
Toplam 2700 adet içerisinde mi 6000 yoksa dekara mı?
Evet. Dekara dekara.
Ha, 1 metrekareye 6000 adet fide dikiliyor haliyle. Dolayısıyla belirli bir maliyeti var. Çekelim şöyle.
Tabii canım.
Evet.
Yani kendim fideyi yetiştirmezsem bu işin içinden çıkmam çok zor.
Peki Ahmet Bey, rekor gelişimle alakalı konuda şöyle efendim.
Ayakta kalabilmem için kendim fideyi yetiştirmem lazım.
Bugün başka ürünlere kullananları bu bölgelerde nasıl görüyorsunuz? Yani verimler nasıl, kalitesi nasıl? Ağaçtan tutun karpuzuna, diğer ürünlerine. Yani bölgeniz bol meyvacılık bölgesi, tarım bölgesi haliyle.
Evet.
Yani ne görüyorsunuz yani rekor gelişimle alakalı? Ne duyuyorsunuz yani?
Rekor gelişimi ben daha yeni duydum da.
Siz yeni duydunuz.
Geç kaldım.
Evet.
Duymakta geç kaldım ama arkadaşın söylediğini iyi ki dinlemişsin.
Evet.
Gelişimine bakıyorum. Baya güzel yani gelişimi.
Güzel gelişiyor. Memnunsunuz. Tavsiye ediyorsunuz haliyle.
Tabii şu andaki gelişimi güzel.
Evet. Zaten ben size şunu söyleyeyim. Görüyorsunuz eşit boy, yine dalgalanma pek yok haliyle. Bu noktada zaten biraz daha büyüdükçe bunu göreceğiz haliyle.
Evet.
O yüzden bence de gayet sağlıklı ama fidesinden de itibaren eğer yetiştirmiş olsaydınız daha da kaliteli fidelerle
Ya bir dahaki sefere zaten sizin o şeyi, o rekor gelişimi mutlaka kullanırım. Fide Tabii tabii.
yetiştirirken kullanacaksınız. Zaten o şekilde.
Kullanırım yani mutlaka.
Çilekleri yemeye de geleceğiz. Ondan sonra <laughs> evet.
Buyurun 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 buyurun. <laughs>
Benim sorularım bu kadar. Başka benim görmediğim şeyler varsa bu ürünle alakalı eşinizin gördüğü, sizin gördüğünüz, ben onları anlatabilirsiniz yani.
Valla ben şu anda sadece fidan biraz ağır gelişiyor. Tabii o aşağıya çalıştığı için gelişim aşağıya.
Hı hı. Hı, tabii kök gelişecek.
Evet şu anda iyi.
Şu an
Üstünün gelişmesi 15-20 gün sonra belli edecek yani.
benim böyle kısa kollu gezme bakmayın. Millet şu anda genel olarak ceketiyle geziyor.
Evet.
Ancak iklim son bir aydır nasıl efendim burada sıcaklık açısından?
Bir aydır iyi yani.
Yani ne sıcak ne soğuk.
Bir aydır.
Hani çok da sıcak değil yani.
Evet. Evet, ortalaması 30-35 derece arası.
Biraz havalar düştü haliyle. Sıcak.
30 derece, 30, 32, 33, 28 o aralarda yani.
Yani havalar biraz düştü. Akşamlar serin haliyle.
Tabii tabii. Hele hele son zamanlarda biraz daha düştü.
Dolayısıyla tabii çünkü iklim sıcaklığıyla alakalı. Burada geç ekildiği için bu noktada hani siz bunu bozmadan önce bir ay önce ektiğiniz sıcaklıkla değerlendirmeyin. Çünkü iklim sıcak değil şu anda haliyle ister istemez.
Tabii tabii. Tabii ya ben onu zaten hesaba katıyorum yani.
O da o an ama dolayısıyla kuruyup gideceğin hepsi komple zaten %50'si kurudu. Deriz ki bahçede adam olmaz.
Geçen sene kurudu en az %50'si.
Evet. En az %50.
Belki %55-60'ı gibi.
Peki bu sene kuruyor mu insanların şu anda?
Şu anda 600'de bir gibi yani.
Yok yok bu değil, başkalarının bahçelerinde.
Göremiyorum yani. Tabii canım.
Yani şu an itibariyle etrafta gördüğünüz dostlarınızın
Valla vatandaşın birisi anlattı bana. Adamın yani psikolojisi bozuluptur o 20 günden beri.
<laughs>
Yani adamın ağzından laf çıkaramıyor. Yüzü ağlayacak şekilde.
komple kurumuş diyorsunuz yani.
Yani %60'ı gidip dur adamın fidandan.
Şu an itibariyle de kuruyor.
Söyledi, söyledi.
Söyledi o şekilde.
Fidan da bulamıyorsun diyor. Fidan bahalama diyor.
Fidan da bulamıyor.
Gene de bulamıyorsun diyor.
Gene de bulamıyoruz diyor yani durum bu şekilde.
Ha.
Fide bulamıyor.
Tarla boş kalacak, ne yapacağım diyor.
Yani yılını kaybetti yani.
Tabii.
Yılını kaybetti. Önemli bir konu haliyle.
Tarlanın yarısı boş.
Evet.
Şimdi buna su verirken her tarafına vereceksin.
Burada
Şimdi şuradan bu tarafta fide var, burada yok.
evet.
Ben bunu nasıl sulayacağım? Boydan boya sulamam lazım.
Yani. Dolayısıyla burada durum böyle. Görüyorsunuz. Her kademesi önemli. Rekor gelişim bir toprak düzenleyici olarak gereğini, görevini yaptı haliyle. Noktada zaten de veriminde de göreceğiz. Çiçeklenme, çiçek tutumunda hepsinde zaten.
Şu andaki gelişimden memnunum zaten ben. İş bundan sonraki kademelerdeki gelişimine bakacağım yani.
Evet, evet. Tabii ki. Yani burada zaten tecrübelisiniz. Siz de uzun süreden beri çilek işi yapıyorsunuz haliyle. 5-6 yıl az bir zaman değil haliyle.
Tabii yapıyorum. Evet.
Evet.
Tabii tabii.
Ahmet Develi Beyefendi. Burası tam olarak mevki neresi efendim?
Kenan Kuyusu mevki.
Kenan Kuyusu'ndayız. Rekor Gelişim müşterimiz Ahmet Bey'in bahçesini gezdik. Bize bahçesini gezdirdi. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.